Aa, dur Ebrar, başladık. Ne? Ebrar salaksın. Arkadaşlar merhaba. Hepinize merhabalar. Merhabalar da merhabalar. Bugün ne çalışıyoruz? Bugün ne çalışıyoruz? Bilin bakalım.
PUBG.
Ne diyor ya?
PUBG. Enes PUBG.
Ya hayır ya. Arkadaşlar. Brawl Star Fuji.
Enes PUBG.
Dur. Ya sus. Maalesef YouTube'dan engellenebilirim. O yüzden küfür etmiyorum. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'da kendime 20.000 kupa yapmaya çalışıyorum. Canlı yayın çekecektim ama niye çekemedim anlamıyorum. Bilmiyorum, YouTube izin vermedi. Niyeyse.
Belki de buçtuk.
Ne?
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 Ne? Enes PUBG'yi bırak bakayım takip edecek sizi.
Lan orospu. Bip. Bip. Arkadaşlar Brawl Stars'da 2000 kupa yapmaya çalışacağım ama canlı yayın çekecektim, maalesef olmadı. Ya ben de dedim canlı yayınla uğraşmadım şimdi. Babamın gelmesine 7 gün var, 10 gün var. O yüzden ben de çekip niye video çekmiyorum, nasıl olsa daha çocuğum. Canlı yayın çekecek kadar büyük değilim. Ya.
Ve otur oynasana PUBG'ni PUBG'ni.
Ve arkadaşlar bu bok. <laughs>
Küfür etti.
Bip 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 bip.
Lan burayı sansürle.
Sansürledim, bip dedim. Orayı yoksa sansürlemesini bilmiyorum. Bip dedim mi, bip dedim mi arkasından bitiyor. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'da 2000 kupa 20.000 kupa yapacağım kendime. Nasıl bir gün olacak? Ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Yok.
Ya evleniyor mu? Ne yapıyorsun sen?
Havada bilmece oynuyor.
Ebrar anneannem kucuğu. <clears throat> Arkadaşlar <laughs> salak.
Enes PUBG'yi bırak.
Siktir oğlum. <laughs> Bip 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 bip.
Küfür ettim lan.
Bip de bip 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 de bip bip.
Selim.
<laughs> Ne?
Oyun oynasana.
Tamam.
Oyun.
Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'a giriyoruz. Yine bebek kapağı. Yarın ya da bugün cepte. Deli gibi oynayacağım. Deli gibi. Deli gibi saatlerce. YBJ'yi bile geçeceğim dermişim. YBJ konuşuyor. İnersem dövermişim. Dolabı kırdığı gibi beni de kırar. <laughs>
Dur bakayım bir PUBG'ni oyna.
Lan sus artık salak. Orospu. Bip. Arkadaşlar. <laughs> Brawl Stars'a giriyorum.
Evet, PUBG oynamayı bırak bakayım.
Lan orospu. Bip.
Bip ne?
Yani küfür ettiğinde sansürlemeyi bilmiyorsan arkasından bip de. Tamam. Arkadaşlar şimdi videomuza geçiyoruz. Orospu siktir ola git. Bip. Evet oynuyoruz. Ben burada Ebre'de öğretmeye çalışmıştım da öğretemedim. Maalesef.
Enes, PUBG oynamayı.
Lan orospu çocuğu siktir ola git şuradan.
Bip demeyi unuttun.
Bip. Ya, arkadaşlar hesap. <laughs>
Enes, PUBG oynamayı bırak.
Ya orospu çocuğu siktir ola git, siktir ola git, siktir ola git, siktir ola git.
Laf mı gelirim? Yemek ye.
Bip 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 bip.
Enes, bana PUBG oynamayı bırak bakayım.
Artık susar mısın?
Susma.
YouTube bana telif yedirme, şu malı alın şuradan. Şu malı alın şuradan.
Bir
Tamam.
Bip demedi.
Arkadaşlar en az kral sen mal sen de. Buradan ben neyi bir seçerim?
Hadi bir tane elmas mı elmas mı al gidelim.
Bebeğimi seçerim. Ne alacağız?
Elmas mı elmas mı elmas.
Hadi arkadaşlar videomuza başlayalım. Asit Gölü. Orospu çocuğu. Bip bip. Lan nereye? Nereye?
Neye bakıyorum bir sus ya.
Arkadaşlar korktum ben de. Ben şimdi oynamaya... Allah! Kral dur. Yaşavel bir git. Bir... Dur ola git. Hı.
Şeyimizi yiyelim. Gel.
Evet ben giymeyeceğim. Arkadaşlar videomuza devam ediyorum. Bakalım nasıl bir gün, nasıl bir video olacak. Ne? Memeni mi gösterdin salak?
Hayır hayır.
Hı?
Bak göz dedim.
He, gördüm. Onu. Aa salak biri daha. Lan salak sukek.
Bip bip. Bip dedim.
Niye bip diyeyim?
Salak şey dedin ya.
Yo salak dedim mi bip demene gerek yok. Arkadaşlar siktir olun git gel. Bip. Bip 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 bip. Evet. Bayağı güzel oynamaya çalışacağım. Pusacağım full. Hey you like da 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 you like da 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 you like da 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 Like Sega Sega Bip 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 bip. Arkadaşlar full pusuyorum, bakalım nasıl bir gün, nasıl bir video alacak. Çok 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 çok.
Ebrar.
Burada burada burada.
Ebrar. Akşam fuara gidiyoruz.
Aynadan gördüm burada. Aynadan gördüm.
Akşam fuara gidiyoruz. Evet. Yandan yandan.
Aman enişten.
Sen biz dün gidemedik kalabalıktı diye.
Bip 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 bip. Tamam. Arkadaşlar baş.
Kastamonu.
Gelme. Geleceğiz. Arkadaşlar
Yani Kastamonu'ya gideceğiz.
ne yapayım, biz dediğinizde Kastamonu'ya gideceğiz. Arkadaşlar pustan bari birazcık alayım da. Kim geldi? Şeval. Şeval. Kim geldi? Tamam.
Dur babam yanında.
Niye açmıyorsunuz kapıyı?
Başlangıcı
Hayır çıkın yukarı. Hayır çıkın yukarı.
Gelin gel buraya. Ben de diyorum da arkadaşlarım aradım. Bırak telefonu.
Niye?
Telefondan ne oynayamıyorsunuz?
Ya yukarı değil, aşağı iniyoruz.
He.
Anahtarım nerede?
Anahtarım.
Ya bir dur alayım. Yürü.
Yürü. Yürü yürü. Oha lan telefon düşür.
Artık anahtar nerede ama? Gel gel. Siz niye doğru bakıyorsunuz bakayım? Kaldır gözü. Gelmez mi? Bak pazara gideceğim ben. Buraya spor oynuyorsunuz güzelce aşağı yukarı güzelce.
Şeftali. Anne de şeftali. Anne de şeftali. Anne sütü süt.
Tamam.
Anne sütü süt.
Tamam.
Buraya mı? Yaptın mı?
Evet, her zaman kenara koyalım.
Yapmış.
Sütleri ısıt.
Ne diyorsun?
Tükürüm bile içine. Büyük kaşık, küçük kaşık, büyük kaşık daha da. Bir mama kaşığı yap. Bu benim. Kocaman cizve yap. Ben geleceğim bir.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Yemeğimizi yiyip geliyorum. Arkadaşlar hadi devam edelim. Daha demin 8 kupa aldık. Güzelce bir ilerleyelim şöyle. Arkadaşlar bence bugün olamayız. Yarın da olamayız ama belki öbür gün olabilir. Sen de mi bitirdin?
Bu koku nereden geliyor böyle? Bu lavabonun hali ne? Ben de diyorum ki bir şey kokuyor, ne kokuyor? Bulaşıklarım kokuyor. Kaldırır mısın şunları şuradan? Ya bunları daha sabahleyin yedim, daha öğlen bile olmadı ya. Kaldırırız dursun. Ayrıca mutfak tezgahının burada ne işi var? Arka odana koysana mutfak tezgahını. O mutfak tezgahı değil, o saç yıkama ünitesi. Saç yıkama ünitesi mi? Çay demlerken de suyumu buradan alıyorum. Arkaya gittik oluyor ya. Sana inanamıyorum. Gerçekten pes. Saç yıkama ünitesi dediğim böyle olur. Bak. Tam teçhizat. Oturma alanı, saçının yıkandığı alan, musluk. Bu ne canım? Lavaboda saç mı yıkanır? Sen her şeyi pahalı pahalı yapıyorsun. Devir tasarruf devri. Bak ne güzel altı bulaşık makinesi, üstü yani. Ay seninle uğraşamayacağım gerçekten. İşte azaltılmış. Şunu da ben. Merhaba, kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar yavaş ses çıkarıyor böyle. O da bir şeyler izliyor da.
Buyurun, ne işleriniz vardı?
Ben ses çıkarmayacağım hiç.
Gördüğünüz gibi saçlarım hep tel tel, tiftik tiftik bir saç bakımı.
8-8 kupa böyle böyle pusacağım. Ben YouTuber'lar gibi oynayamadım hiç mi arkadaşlar?
Beraber değiliz, iki ayrı dükkanız. Saçlarınız sizin niye tiftik tiftik biliyor musunuz? Saçım, bir kere doğal ürünler kullanmıyorsunuz. Her şey kimyasal. Siz şöyle gelin, ben onları iyice bir... Aa, hanımefendi olur mu? Siz böyle gelin benim dükkanıma. Ya şimdi bak. Aa, durun durun. Otur bak, önce şunları bir kaldıralım kadar kadar. Ama kadının yanına. Hanımefendi, hanımefendi bir dakika, bir etrafınıza bakar mısınız lütfen? Burası hiç kuaför salonu size benziyor mu? Allah aşkına. Hadi şöyle gelin. Gelin. Bu ne böyle burası? Önemli olan görüntü değil, işleri. Bak ne kadar güzel oldu. Burası mis gibi kokuyor. Mis gibi kokuyor.
Arkadaşlar tekrar 8 kupa aldım. Birinci olmaya çalıştım. Ben yani video sıkıcı olacak diye korkuyorum arkadaşlar. Beğenmezseniz videoyu üzülürüm.
En ince
Ciddiyim. Ama hayırlı uğurlu olsun, 5 abone olduk. <laughs>
koltuğunuzda rahat bir şekilde otururken saç bakımını
5 abone olduk arkadaşlar. 5 bebesi. <laughs> Burada Edgar'a da kasıyorsa
Hanımefendiciğim için ben size
Arkadaşlar burada Brawl Stars'ı az bilenler varsa biz şimdi bakın bu yerdeyiz. Bayağı bir eksiymişim ben bugün. Bakın biz buraya gelmeye çalışıyoruz.
fiyat. Şöyle hanımefendi, ben size açıklayayım. Benim Sizden önce
Bazı YouTuber'lar, bazı bak. Bazıları burada. Ama biz daha çok gerideyiz arkadaşlar.
Ona saç bakımı yaptım, bakım yaptım, manikürünü yaptım.
Biz buraya çalışıyoruz. Buraya almaya çalışıyoruz.
2000-2500 civarı falan çıktı ama
Ya şimdi çok zor olacak 2000 kupa.
1500 TL'ye yaparım yani olur. Sadece saç 1500 TL.
Ulan pardon 3000 kupa. Çok zor olacak. Çok zor.
TL mi dediniz?
3000 kupa arkadaşlar, düşünün.
Yok. Şöyle yapalım, ben
Düşünün 3000 kupa.
gideyim.
Biraz da oynayayım ya. Aga buralar böyle karışmaya başladı. Ben şu yükü alıp kaçacağım.
Ne fiyat istiyorsunuz? Şimdi ben şöyle söyleyeyim.
Bu yükü alıp ben direkt kaçacağım.
Saç bakımını size 100 liraya yaparım.
Ben bu yükü alıp kaçacağım Dynamike. Dynamike. Mükemmelsin Dynamike. Kaç abi, kaç abi, kaç abi, kaç abi. Ulti kullanmadım. Mükemmel, mükemmel, mükemmel arkadaşlar. Şuraya pusmayacağım. Dynamike beni halleder. Dynamike. Mak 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 mak.
Çıkamıyorsunuz yani şey alamıyorsunuz.
<laughs> Şimdi ben bir yok edeyim. Bul yürü git. Benim mekanımı bir daha bozma. Arkadaşlar şimdi birinci olabiliriz. Çok heyecanlıyım. Ya arkadaşlar canlı yayın yapamadım ama ben bugün olamam. Yarın olamam. Ama öbürsü yarın her türlü olabilirim. Bir günde bir tane bir kupa kasarsam da olur. Başka türlü kupa kasarsam da olur.
Karar verdim, burada yaptıracağım.
Yani ben mesela 500 kastım, öbür gün 1500 kastım öyle.
Çok yanlış bir karar veriyorsunuz değil mi?
Bam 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 bam.
Kafasıyla nereye gidebilirler ki? Ayak basıp gidecekler sanki. Ay ben de
Mal.
Mesela sirke. Sirke çok iyi gelir.
Salak.
Surelere biraz çalışalım mı? Selim sen de telefonundan aç birazcık sure çalışalım mı?
Süre yok ki bunda.
Hı.
Anne hoca ödev vermedi.
Vermedim ödev.
Hı hı.
Sade ile Valiye okumayacak mısın? Sen sureni geçtin mi? Sen ne o ezberliyorsun?
Sübhaneke'ye geçtim ben. Sübhaneke.
Ettehiyyatü'ye çalış biraz, olur mu?
Ettahiyatü ve selavati ve etteyyibat mı?
Hı hı.
Ben başka bir şey çalışıyorum.
Ne çalışıyorsun?
Onun adı neydi? Onu unuttum.
Şöyle onun adı neydi?
Sübhaneke Ettehiyatü lillah Ettehiyatü salli
Salve barik.
Yok.
Debari konut bir konut
Ben Aleyke çalışıyorum.
Barik mi?
Yok Aleyke.
Tamam surene çalış, tamam mı?
Hı hı. Ben çalışırım bugün. Ona.
Tamam. Ezberlemeniz lazım ki sonra hoca sorar, tamam mı? Telefona fazla bakınca şey oluyor ama. Gözleriniz ağrıyor, tamam mı? O yüzden diyorum, tamam mı yavrum?
Tamam.
Şevvalcim sana da diyorum.
Ya tamam be.
Arkadaşlar yengem geldi de. Şeval TikTok. <laughs> TikTok'a bağlanmış Şeval. Ben burada uğraşıyorum, Şeval TikTok. Ultisi var mı? Göremiyorum ki.
Sabah öğretmen Suade çalışacak.
Ay Pepe.
Sen de suresine çalışacaksın.
Biz de iyiyiz. Kesin mi? Biraz üşütmüşüm galiba, o yüzden öyle geliyor. Mutluyuz anne. Çok mutluyuz hem de.
Şöyle ben o üzücü TikTok videosunu biliyorum.
Sonra yine konuşuruz, olur mu? Görüşürüz.
Şimdi telefonu evin en zekisine, en çalışkanına vereceğim. Özgür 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 telefon sende. Al.
Şimdi telefonu evin en kekosuna veriyorum. Telefon sende.
Şimdi telefonu evin en süslerine veriyorum. Alın kızlar.
Şimdi evin en uyuşuğuna veriyoruz.
Niye geldiniz? Şimdi telefonu en zekisine, en çalışkanına vereceğim.
<laughs>
Abi peynir ne kadar? Bakalım kardeşim. 23 lira kardeşim. Abi şu makarnalar ne kadar ya? Hangi makarna? Lan hırsız! Nereye kaçıyorsun lan sen? Abi dur açıklayayım. Dur kardeşim ben polisim, bekle bir saniye. Memur bey hırsızlık yaptı. Tamam kardeşim, ne kadar fiyatı? 23 lira abi ya. Al kardeşim şu parayı, sus tamam mı? Gel kardeşim sen benimle. Abi benim annem hasta, yoksa ben yapmazdım. Dur kardeşim sakin ol. Benim şu an anneme ilaçlarını almam gerekiyor.
Arkadaşlar dur. Daha kasacağız oğlum, daha kasacağız. Çok kasacağım.
Oo abi nasılsın? Kime benzettin kardeşim? Abi 10 sene önce burada hırsızlık yapmıştım. Sen polissin, gelmiştin bana yardım etmiştin. Hatırladım kardeşim. Abi neyin var ya? Sen iyi değilsin. Kardeşim çok hastayım da tedavisi 700.000 TL ama.
Baktan.
Ya biyoloji, İngilizce. Sayarken yoruldum gördün mü baba? Bunları yap, ben de okul yaparım. Asıl siz benim yerime.
Oğlum Osman, şu ilaçlarımı al artık, dayanamıyorum.
Much would you like to pay for this package? $1 or $100? At the dentist. At the dentist.
Geldi mi? Gidecek.
Ablam burada değil mi?
Burada.
Annem dersinize çalışın diyor.
Biliyoruz. Salak değiliz.
Seni bitirdin mi videonu?
Daha videodayım. Ebrar daha çok uzun video ya. Maalesef. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçıyorum kaçıyorum. Bip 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 bip. Arkadaşlar gördüğünüz gibi inşallah 4 günde 5 günde alacağız. İnanıyor musunuz? Maalesef ben yapamam ama çok zor biliyorsunuz. Kim geldi? Zümra, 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 Zümra. Arkadaşlar Zümra diye biri var da. Hayır, hayır. Arkadaşlar Zümra diye biri var da o çok şey. Ebrar, ben de bakacağım, ben de bakacağım. İlk ben, ilk ben, ilk ben.
Ben de bakayım. Hayır, dur bakacağım. Bakacağım sadece. Arkadaşlar. Ben sadece bakacağım, dur. Bak sadece bakacağım. Orada. Saçını. Arkadaşlar şimdi biri işte. Salak biri. Hadi biz devam edelim.
Kim?
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Böyle bir book buldum. Bakın. Aman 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 aman. 3 vuruşta alıyor çelim kamera.
Kilitli değil.
Ne yapıyorsunuz bakayım siz? Niye gelmiyor musun ya? Merdivende oynayalım diye çağırıyor. Biraz oynan gelin.
Hayır.
O neden hayır diye çıktı şimdi? Tamam.
Ya oturduktan bıktı.
Tamam. Biraz sure ezberleyeceklermiş, sonra gelecekler oynayacaklar. O zaman telefonları bırakıyorsunuz elinize. Ezberlediniz mi sureleri bakayım?
Evet. Sübhaneke'yi ezberledim.
Hayır istemiyorum.
Siz birazcık oynayın. O da arıklar şimdi.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum.
Belki sabah benim üstüm ıslattı benden aşağı.
Islatınca bir şey eridi mi hiç?
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum, tamam mı?
Niye sabah?
Biraz sonra tekrar video çekeceğim.